Biz görünmeyenleriz. Bilinmeyenleriz. Öykülerimiz yazılmayacak. İsimlerimiz hatırlanmayacak. Unutulacağız. Senin çekiciniz.
Dayı biri dön D B tor tek yedi vur. B P burası tek yedi. Hayır.
Gerdiğin okun ucuyuz.
Çok güzel he. Öyle çok bırakmadım.
Ansızın beliririz, ansızın gideriz.
Sen Hayko koş, Hayko koş. Mageni kapıya gel. Mageni kapıya gel. Vur torlu. Hemen çekti preste bırakma. Take, take bırak bırak.
Senden cefa uzak dursun diye. Yaptıklarımız önemli değil. Bilmesen de olur.